Erdem Atay, Veryansın T V, yazı bir. A B D, Babacan, Gül bunu beğendi. Kılıçdaroğlu'nun unuttuğu büyük direniş. Cengizçandar, yirmi Kasım iki bin bir günü Yeni Şafak'taki yazısında ilginç bir konuya değinmişti. Saddam Hüseyin'in en büyük güvencesi Türkiye'de Ecevit'in başbakan olmasıdır diyen Çandar'a göre Ecevit, Türkiye'de başbakan kaldığı sürece Amerika'nın girişmek istediği Saddam'ı devirme operasyonuna Türkiye'nin dahil olması pek mümkün değildi. Bunu Amerikalılar da biliyordu. Çandar yazısının sonunda şöyle bir öngörüde bulunmuştu. Eğer Afganistan'daki Taliban rejimine yönelik olarak başlatılan terörü ve terörist barındıran ve terör rejimleri hedef alan kampanyanın içine her ne pahasına olursa olsun Irak'ı alarak genişlemesi bir Amerikan politikası haline alırsa o gün geldiğinde Ecevit Türkiye'de başbakan olarak bırakılmayacaktır. Ecevit'i başbakan olarak bırakmayacak olan Amerika'ydı ve o gün geldiğinde Ecevit artık başbakan değildi. Nabız yoklama zamanı Orgeneral Hüseyin Kıvrıkoğlu'na gelmişti. Sözleri netti. A B D'nin müdahalesi halinde Kuzey Irak'ta bir Kürt devleti gündeme gelebilir. Böyle bir şeyi hazmedemeyiz. Türkiye buna kayıtsız kalamaz. Bunu Rusya, Suriye, İran ve Arap ülkeleri de kabullenmez. A B D'nin Irak'ı işgali için yaklaşık bir sene boyunca Türkiye'yi ikna çalışmaları başlamıştı. Başbakan Bülent Ecevit, Dışişleri Bakanı Şükrü Sina Gürel ve Genelkurmay Başkanı da Orgeneral Hüseyin Kıvrıkoğlu'ydu. A B D'nin Irak'ı işgaline tüm engeller diplomatik yolla bu kişiler tarafından konmuştu. Direniş fazlaydı. Hatta bu işin uzaması durumunda görev süresi dolan Kıvrıkoğlu'nun süresini uzatmak için iktidar büyük uğraşlar da vermişti. Bir yandan yaş yaklaşırken bir yandan da Ecevit'in kuyusunu kazanlar D S P'yi ve iktidarı çökertiyordu. Hedefe ulaşıldı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli erken seçim çağrısı yaptı ve A K P iktidarı aldı. Zaman azdı ve A B D Irak'a girmek konusunda kararlıydı. Bunu da Türkiye ile yapmak istiyordu. A B D'nin bu kez karşısında A K P Genel Başkanı Tayyip Erdoğan, Başbakan Abdullah Gül, Dışişleri Bakanı Yaşar Yakış ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hilmi Özkök vardı. Daha Bismillah demeden ilk açıklamayı Yaşar Yakış yapmış, Türkiye'nin A B D'ye üsleri, havaalanlarını ve limanları açacağını söylemişti. Washington bu açıklamadan büyük memnuniyet duymuştu ama Türk Dışişleri Bakanlığı kendi bakanını yalanlayarak bunun bir karar olmadığını açıklamak zorunda kalmıştı.
Abdullah Gül, A B D'lilerin Türkiye'de keşif yapması, Erdoğan da liman ve üslerde inşaata başlanması için izin vermişti. A B D'nin eli kanlı Savunma Bakanı Paul Wolfowitz bu işten memnun olmuş, Türkiye'ye yüz milyonlarca dolar yatırım yapma sözü vermişti. A K P, A B D ile Irak işgal planının takvimini hazırlamıştı. Fakat nihai kararı T B M M verecekti. Gül ve Erdoğan'ın elleri bağlıydı. Bu süre içerisinde Türk ve Amerikan heyetleri arasında müzakereler sürüyordu. Türk heyetinin başında Büyükelçi Deniz Bölükbaşı vardı. A B D'liler Bölükbaşı'nın muhteşem direnişinden rahatsızdı. Bölükbaşı'nı ikna edemeyen ve aşamayan A B D heyeti onu Washington'a şikayet etmişti. Washington'dan Bölükbaşı'nın müzakere heyetinden çıkarılması için elinden geleni yaptı ama başaramadı. Bölükbaşı Amerikalılara karşı çok net direnmişti. Bu direnişinin bedelini iki bin on birde A B D FETÖ ortak yapımı bir kaset kumpasıyla ödeyecekti. Gül hızlıca tezkereyi T B M M'ye sundu. bir Mart'ta tezkere oylanacaktı. İşte o gün son kırk yılda C H P'nin belki de en büyük başarısı olarak tarihte yerini alacak, dönemin C H P Genel Başkanı Deniz Baykal, Genel Sekreteri Önder Sav ve Grup Başkan Vekili Kemal Anadolu önderliğinde A K P, A B D'nin tezkeresine büyük bir mücadele başladı. Çok önemli konuşmalar yapıldı mecliste. Erdoğan ve Gül tezkerede sıkıntı istemiyordu. Tezkerede ne mi vardı? Tezkerede altmış iki bin A B D askerinin Türkiye'ye geleceği, Irak'a yapılacak operasyon merkezi olarak burayı kullanacağı yazıyordu. Yine A B D'ye ait iki yüz elli beş uçak ve altmış beş helikopter de Türkiye'ye gelecek. Bunun için Türkiye'nin birçok yerinde büyük A B D üsleri inşa edilecek, en kritik limanlarımız A B D'nin kullanımına açılacaktı. Bu, A B D'nin Türkiye'ye girip bir daha çıkmamasının önünü açacaktı. İşte bu kadar önemli bir konuda C H P büyük bir direniş gösterdi. C H P'nin direnişi ve A K P'li yüze yakın milletvekilinin red oyu vermesiyle bir Mart tezkeresi meclisten geçmedi. Hilmi Özkök, iktidarla aynı fikirde olduğunu söyleyip üzüntülerini belirtiyor. A B D Başkanı George Bush'la yine üzüntülerini belirten Başbakan Abdullah Gül'e tezkere kabul edilmese bile bu tezkereyi meclisten geçirmek için büyük cesaret gösterdiğini söylüyordu.
Bush'un Gül'e söylediği ifade tam olarak şöyleydi. Siyasi cesaretinizden dolayı sizi kutluyor. Bundan sonraki süreçte yeni kararınızı başka bir tezkere bekliyoruz. İşte bu A B D-Türkiye ilişkilerinin en büyük virajı oldu. Çok değil. Aylar sonra Türk askerlerinin başına Kuzey Irak'ta çuval geçirilecek, Kuzey Irak'ta bir kukla devletin temelleri atılacak ve Ergenekon ve Balyoz gibi kumpasların önü açılacaktı. İşte bir Mart tezkeresi bu kadar önemliydi ve daha üç gün önce bu önemli dönemecin on dokuzuncu yıl dönümüydü. Bu mücadeleyi veren C H P yirmi ikinci dönem milletvekilleri Ankara'da Anadolu Kulübü'nde toplandı. Anılar tazelendi, direniş hatırlandı. Evet, üç gün önce yani bir Mart iki bin yirmi iki tarihinde C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında konuştu. NATO'ya bağlılığını açıkladı. Rusya'nın tehdidine vurgu yaptı. A B D ile müttefik ilişkilerine değindi. A B D'nin Türkiye'deki yıkıcı uzantılarına selamlar gönderdi. Ama ne yapmadı biliyor musunuz? C H P tarihinin en onurlu mücadelelerinden biri olan bir Mart tezkeresiyle ilgili tek bir kelime etmedi. Öğrendim ki daha gündüz vakti bir Mart tezkeresiyle ilgili Kılıçdaroğlu'nun mutlaka mesaj vermesi talebi birçok C H P'li tarafından kendisine iletilmiş. Ama tek söz söylemedi. Peki neden? Neden konuşmuyorsun Sayın Kılıçdaroğlu? Sizi sürekli yabancı güçlerle ve onların uzantıları terör örgütleriyle ilişkilendiren Tayyip Erdoğan'ın Amerikancılığının en somut göstergesini neden topluma hatırlatmıyorsun? Neden partinin Türk milleti için büyük bir direniş gösterdiğini söylemiyorsun? Niçin Türkiye'nin A B D tarafından işgalini engelleyen meclisin onurlu duruşuna selam göndermiyorsun? Washington mı kızar yoksa? İktidarınız mı engellenir? Ha, evet, buldum. Sadece Washington kızmaz. Sizin ekonomi politikanızı belirleyen bir Mart'ta A B D'nin tezkeresi için çırpınan, hatta A B D'nin bunun karşılığında Türkiye'ye para vermesi ve yatırım yapması için yalvaran sevgili ortağınız Ali Babacan'a ayıp olur. Ali Babacan'ın en yakın ortağı ve sizin bir zamanlar Cumhurbaşkanı adayınız Abdullah Gül'e ne dersiniz sonra?
Bırakın canım Erdoğan'ın Amerikancılığını, C H P'nin tarihe mal olmuş onurlu savaşını, Abdullah Gül'ünüze, Ali Babacan'ınıza bir şey olmasın. Tıpkı zamanında Bush'un Gül'e söylediği gibi Biden da şimdi içinden aynı sözü söylüyor size. Siyasi cesaretinizden dolayı sizi kutluyor, bundan sonraki kararlarınızı bekliyoruz. dört Mart iki bin yirmi iki Erdem Atay yazısı. yedi Mart iki bin yirmi iki Veryansın T V Erdem Atay yazısı. Altılı mutabakatı kimler yazdı bir bilseniz. Dünya ve Türkiye doğal olarak Rusya ve Ukrayna'yı konuşuyor. Ama içeride olanlar arka plana atılmayacak kadar önemli. Neden önemli sorusuna bu yazıda yanıt bulacaksınız. Altılı Masa. Bu altılı masa bir toplantı yaptı. Toplantı Bilkent Oteli'nde oldu. En öne de Nagehan Alçı'yı oturttular. Neden oturtulduğunu ya da oturduğunu yazının sonunda anlayacaksınız. Toplantı sonucunda karşımıza bir mutabakat metni çıktı. Adı Güçlendirilmiş Parlamenter Sistem. Kıyametlerin kopması gerekirken çok kişiden ses çıkmadı. Sanırım Türk milleti sonunda alıştırıldı. Nasıl büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olduğumuzu anlatana kadar yazmaya ve konuşmaya devam edeceğiz. Gelelim konumuza. Mutabakat metni için dün C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na mikrofon uzatıldı. Tepkilere söylediği söz şu: Bunlar yapay olarak çıkarılan tartışmalardır. Bu metni tartışanlardan biri olarak söyleyeceğim kelamı ilk anda söylemiş olayım. Asıl altılı masanız yapaydır, yazdıklarımız değil. Devam etmiş ve amaçlarını açıklamış Kılıçdaroğlu. En özgürlükçü anayasayı yapmak. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın kapsayıcı ancak diğer anayasaların tamamının dar olduğu yazılan metinle ilgili tepkilere de cevabı açık. Kimse öküz altında buzağı aramasın. Buna da bir yanıt vermek durumundayım. Kimse bizi aptal yerine koymasın. Aptal olmadığımızın kanıtını sunuyorum şimdi sizlere. yirmi bir Şubat'ta başlayan, birkaç gün süren ve herkesin gözünden kaçan bir toplantıyı bir arkadaşım paylaştı. Toplantı, Demokratik Gelişim Enstitüsü adlı düşünce kuruluşunun toplantısı. Toplantının adı Türkiye'de Anayasa Yapımı ve Çatışma Çözümü. Toplantıda tartışılan konuyla ilgili bu düşünce kuruluşu Nisan iki bin yirmi bir tarihinde aynı başlıkla bir rapor yayınlamıştı. iki yüz seksen yedi sayfalık raporu okudum.
Raporu hazırlayanlar P K K ile açılımının Akil İnsanlar Heyeti'nden Profesör Doktor Fazıl Hüsnü Erdem, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi uzmanı Profesör Doktor Sevtap Yokuş, Taraf'ın internet versiyonu Serbestiyet ve Kürdistan yirmi dört online sitelerinin yazarı ve Akil İnsan Doktor Vahap Coşkun ve Kürt meselesi uzmanı Doktor Zeynep Ardıç. Rapor, Türkiye'nin en özgürlükçü anayasasının nasıl yapılması gerektiğini anlatıyor. Tıpkı dün Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi. Rapor her şeyi çok açık bir şekilde yazıyor. Uzun uzun burada bunu anlatmayacağım. İsteyen raporu bulur, okur. Şimdi bu raporu Altılı Masa'nın mutabakat metniyle karşılaştıralım. Bir kere raporun girişinde hedef açıklanmış. Türkiye'de olası bir çözüm sürecinin yeniden başlaması için gereken yasal hazırlıkların ve anayasa yapım sürecinin ihtilafların çözümüne nasıl katkı sağlayabileceğinin tasarlanması. Rapor Türkiye'nin etnik, dilsel, dinsel ve kültürel açıdan çok çeşitli olduğunu söylüyor ve kapsayıcı bir anayasa öneriyor. Mutabakat metni de kapsayıcılık üzerinde duruyor. Rapor, anayasa yapımında toplumun tüm kesimlerinin masa etrafında toplanması gerektiğini savunuyor. Mutabakat metnini savunan Kılıçdaroğlu'nun dün söylediği söz, anayasayı tüm kesimlerin katılımıyla hiçbir kesimi, hiç kimseyi dışlamadan hep birlikte yapacağız. Rapor, anayasayla toplumsal barış ve huzuru sağlamayı hedefliyor. Altılı Masa'nın metninde de aynı ifadeler yer alıyor. Rapor, kayyum atamalarına karşı çıkıyor, bunların kaldırılması ve anayasa güvencesine alınmasını savunuyor. Mutabakat metni de aynı ifadeleri kullanıyor. Raporda, mutabakat metni de basın özgürlüğünün anayasal güvence altına alınması ile ilgili yorum yapıyor. Rapor ve Altılı Masa metninin ortak yanlarından biri de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanması için gerekli adımların atılması. Aynısını savunuyorlar. Toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanunu ile ilgili de aynı talep yer alıyor. Cumhurbaşkanlığı kararnamelerin yasa dışı olduğu ve kaldırılması gerektiği iki metinde de geçiyor. O kadar çok benzerlikler var ki tek tek sayarsak yazı çok uzar. Öze geliyorum. Yerel yönetimlerin güçlendirilmesi. Altı partinin hazırladığı metinde yerel yönetimlerin güçlendirilmesi vurgusuna atıf yapılmış. Metni okuduğunuzda Avrupa Yerel Özerklik Şartı'nın taleplerinin çok benzeri. Merkez ile yerel arasındaki denge kurulacakmış. İlginçtir ki raporda da aynı ifadeler yer alıyor. Ama örtülü söz söylemiyorlar. Her şey açık. Mesela yerel özerklik olmalı diyor. Yetmiyor, illeri kültürel ya da coğrafi olarak ayırıp eyalet haline getiriyor.
Bunun Kürtlerin en büyük taleplerinden biri olduğunu savunuyor. Yerel ile ilgili yatırım, hizmet, sağlık, kamu düzeni gibi olaylarda görevi valiye veren yasanın değişmesi gerektiğini söylüyor ve karar alım süreçlerinde yerel yöneticilerin ve sivil toplumun olması gerektiğine işaret ediyor. Mutabakat metninde de kentin geleceğini ilgilendiren konularda karar alım süreçlerine bunların dahil edilmesi isteniyor. Gelelim en kritik bölüme. Mutabakat metninde yazmıştı. Herkesin kendi kimliğiyle eşit kamusal, siyasal yaşama katıldığı ifadesi. Aynısı ve bu cümlenin ayrıntılı açılımı D P I'nın raporunda da var. Rapor tartışmaya bile mahal vermeden Türk milleti ifadesinin kaldırılması gerektiğini, yerine kapsayıcı bir vatandaşlık tanımı yapılması zorunluluğunu koymuş ortaya. En ilginci ne biliyor musunuz? Raporda mutabakat metniyle tıpkı birebir aynı olan bir vurgu var. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. Biliyorsunuz, Altılı Masa'nın metninde en kapsayıcı anayasanın bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası olduğuna vurgu yapılıyor. Geri kalan anayasalara dar kalıplı deniyordu. Evet, aynısı raporda var. Hem de on beş kez altı çizilmiş. Türk milleti ifadesinin kaldırılması ve yerel özerkliğin Türkiye'ye getirilmesi için bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası benzeri bir kapsayıcılığın olmasının zaruri olduğu defalarca vurgulanmış raporda. Diğer anayasalarında dar olduğunu, yerel özerkliğin önünü kapadığını ve vatandaşlık tanımının yapılmasıyla kapsayıcılığın bittiğini net bir şekilde söylüyor. Yani rapor, altılı masanın eksik bıraktığı tüm boşlukları ve satır aralarındaki anlamı olduğu gibi yazıyor. Tartışmaya bile gerek yok. Açık, okuyun, görün. Peki, bu iki bin yirmi birdeki Türkiye raporunu hazırlayan D P I nedir? İngiltere'de faaliyet gösteriyor. Başında Kerim Yıldız adında biri var. İngiliz Lordlar Kamarası üyesi Lord Avebury'nin desteğiyle kurulan Kürt İnsan Hakları Projesi adlı kuruluşun eski başkanı. P K K dostu olarak bilinen Avebury, Abdullah Öcalan ile Suriye'de yüz yüze defalarca görüştüğü ortaya çıkmıştı. İngiliz istihbaratına yakın olduğu bilinen D P I, P K K açılımının fikriyatını oluşturan kritik enstitülerden biri. D P I'nın Uzmanlar Kurulu üyeleri arasında kimler var dersiniz? Yabancıları saymıyorum. Ali Bayramoğlu, Oral Çalışlar, Cengizçandar, Vahap Coşkun, Fazıl Hüsnü Erdem, Ayşegül Doğan, Kezban Hatemi, Kadir İnanır, Ahmet İnsel, Bejan Matur, Avni Özgürel, Ufuk Uras, Sevtap Yokuş.
Sanırım artık Altılı Masa'nın metninin kimler tarafından yazıldığını da öğrenmiş oldunuz. Raporu yazan ve birkaç gün süren toplantılar yapan D P I'nın önceki Türkiye çalışmalarında ve bu son çalışmalarında sürekli bir Kuzey İrlanda ve İngiltere arasında yapılan Hayırlı Cuma Anlaşması konusu bu konuşuluyor. İ R A nasıl çözüldüyse P K K'da öyle çözülür düşüncesiyle sürekli bir Kuzey İrlanda vurgusu yapılıyor. Ve bu son toplantıda da benzer konu gündeme gelmiş. Peki başka ne olmuş? Türkiye'den bir gazeteci İrlanda'nın başkenti Dublin'e çok özel bir davet için çağrılmış. Kuzey İrlanda ve İngiltere arasındaki İ R A sorununun çözümünü yapan biriyle söyleşi yapması için. Bak sen şu işe ki tam da bu söyleşide Türkiye'nin P K K sorununun da benzer şekilde çözülebileceği vurgulanmış. Söyleşi yapılan, özel davetle gazeteciyi çağıran kişi Hayırlı Cuma Anlaşması'nın mimarlarından Bertie Ahern. Eski İrlanda Başbakanı olan Ahern, aynı zamanda yine çok gariptir ki D P I'nın Uzmanlar Kurulu üyelerinin en önemli isimlerinden. Hangi gazeteci gitti derseniz Dublin'e, Ahern'le görüşmeye, ülkemizin medarı iftiharı Nagehan Alçı. Çok özel bir randevu için çağrıldığını söyleyen Alçı, söyleşisini yaptıktan sonra Türkiye'ye geliyor ve yirmi sekiz Şubat'taki Altılı Masa toplantısının en önünde yerini alıyor. Mutabakat metnini ben açıklanan metni son derece özgürlükçü ve demokrat buldum, beğendim sözleriyle yorumluyor. Ama ardından uyarıyor. Çok geç kalmayın. Son yazımda mutabakat metninin A K P'nin kuruluş metniyle hemen hemen aynı olduğunu yazmıştım. Şu bilgiyi atlamışım. Onu da Nagehan Alçı'dan öğrendim. Bundan tam yirmi bir yıl önce on dört Ağustos iki bin birde Tayyip Erdoğan'ın yeni kurulan A K P'nin tanıtım toplantısı nerede olmuş biliyor musunuz? Bilkent Oteli'nde. Hatta Altılı Masa'nın toplandığı salonda. Şimdi altı partinin nerede birleştiğini gördünüz mü?